Evet, selamun aleyküm dostlar. Ben Osman Marango, MARANGOYAPIATÖLYESİ kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane fayans kırıldı. Yani kırdık. Kırmamızın sebebi görmüş olduğunuz boru daha yeni takıldı. Kombiden gelen sıcak su borusu buradan patlamış ve su akmaya başladı. Bunun tamirini yaptık. Şimdi de fayans nasıl kesilir, nasıl yerine konulur, sonra derzi nasıl çekilir, bunları göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ölçüsünü aldım ben. Tam kare olarak 33 santim 33 santim arkadaşlar. Şimdi kaleboduru ben kestim. Kestim diyorum. Ölçüsünü aldım. Şimdi kaleboduru beraber keselim. Sonrasında gelip buraya güzel montajını yapalım. Kalekim güzel bir şekilde kapatalım, dökelim. Güzel bir şekilde halledelim. Bu da güzel bir video olur inşallah. Evet dostlar, kalebodurumuz farklı bir kalebodur. Ev sahibi bunu getirmiş. Olsun dedi, farklı olsun, önemli değil dedi. O yüzden bunu kullanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gönye ile ben bunu güzel bir şekilde 33 santime ayarladım. Bu tarafını da aynı şekilde 33 santime ayarladım ve bunu spiral ile şimdi keseceğiz arkadaşlar. Güzel bir şekilde keselim. Evet dostlar, şimdi şunu keselim güzelce. Sonra güzel bir şekilde montajını yapalım.
Arkadaşlar kullandığımız disk mermer kesici. Mermer ve fayans kesmeye <clears throat> yarayan disk. Şu şekil güzel bir disk. Ortalık biraz toz oldu. Arkadaşlar keserken şunu göstereyim ben size. Dikkat etmemiz gereken kurallardan birisi. Şimdi dostlar kesmeye buradan başladık. İlk önce bir çizik atıyoruz. Güzel bir şekilde. Sonrasında geriye gelmiyoruz arkadaşlar. Geri gelmek yok. Bir şey keserken her zaman ileri doğru keseceğiz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Buradan da keserken buradan başladık, böyle kesiyoruz. İlk önce bir çizik atıyoruz. Yolumuzu, kanalımızı belli ediyoruz. Sonrasında <clears throat> sakın geriye doğru spirali böyle çekerek kesmeyin arkadaşlar. O sakat, tehlikeli. Kendi yolunu kendisi bulması lazım spirali giderken. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi bunu kestik. Buranın biraz tozu yerine gelsin, atölyenin tozu. Biraz dinlensin. Sonra da ben de bunun harcını karayım. Kale ekimimiz falan var şimdi. Kale ekimi alıp güzel bir şekilde kale ekimle sonuçlandıralım. Atölye biraz battı. Ya arkadaşlar böyle şey çalıştırmıyorum normalde, insanlar, komşular rahatsız oluyor diye. Ama ev sahibi çalıştır Osman dedi. Bunu yapmak zorundayız dedi. Sonuçta bu evin bir tadilatı dedi. Ben de tamam abi dedim. Bu şekilde dostlar. Hadi bakalım. Şimdi devam. Evet arkadaşlar. Şu an dolgumuzu yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Elimde olan harç buraya az geleceği için Harcın kalekimin torbasından burayı biraz dolgu yaptım arkadaşlar. Hem biraz daha sıcak tutar, hem daha sonradan ustalardan birileri açtığında burada şeyin geçtiğini görürler, daha iyi olur. Şu malayı da arkadaşlar bit pazarından 5 TL'ye almıştım. Güzel spreyle tertemiz temizledim ve 10 numara 5 TL'ye malam oldu arkadaşlar. Siz de bu gibi şeyleri alabilirsiniz. Ya Bismillah ya Allah. Hem çalışacağız arkadaşlar, hem beraber sohbet edeceğiz. Hem dolgu yapacağız. İnşallah bu da az gelmez. Diyeceğim ama az gelecek galiba. Durdursana ya. Evet dostlar, şimdi güzel kapattık. Daha yeni koydum. Şimdi altını harcını doldurdum. Elinizde varsa plastik tokmakla güzel bir şekilde yerleşmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu kenarlarında kalan harçları güzel bir şekilde şu şekilde temizleyebilirsiniz. Çünkü az sonra derz çekeceğimiz için pislik falan kalmasın. Derz boşluğu da arada kalsın. Kalebodurlar arasında fark var arkadaşlar. O yüzden biraz milimetrik de olsa bir çıkıntı kaldı. Bu biraz daha kalın kalebodurmuş. Az sonra da güzel bir şekilde derzini çekeceğiz.
Bu işlemi de yaptıktan sonra kalebodurumuzu yerleştirme işlemi bitmiş oluyor arkadaşlar. Ben şimdi şu kovayı yıkayayım güzel bir şekilde. Şu malzemeleri iyi temizleyip sonra derzini hazırlayıp derzini beraber bir çekelim. Derz çekmeyi de görmüş oluruz hem. Evet dostlar, şimdilik kapatayım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi de derz işine geçiyoruz. Şöyle küçük bir kovaya yaklaşık bir su bardağı kadar, ağzına kadar dolu olmamak şartıyla derzimizi döküyoruz arkadaşlar. Şimdi derzimizi bir karıştıralım. Ben biraz fazla yapıyorum ki şu aralardaki derzler biraz şey olmuş arkadaşlar. Saramaya başlamış. Hem daha iyi olur. Hem daha güzel parlak beyaz bir görünüm sağlarız diye. Güzel bir şekilde <clears throat> yapacağız inşallah. Arkadaşlar evimizin herhangi bir tamirat işlerini tamamen kendim yapıyorum. Ev sahibim de bu konuda gerçekten çok şanslı ve sağ olsun destekçi diyebilirim. <clears throat> Bir tık daha koyu olması lazım.
Arkadaşlar derz yapmak için bir kova, su, derz, bir de karıştıracak böyle herhangi bir şey. Bir tane spatula, bir tane de en önemlisi arkadaşlar şöyle 5 liralık, üzerinde 5 lira yazıyor zaten. Çek pas. Küçük çek pas. Bunlar lazım arkadaşlar. Derzi fazla karıştırmayın. Derz ısınma yapar. Evet arkadaşlar, derzimizin kıvamı şöyle olacak. Şöyle aldığımda çok yavaş bir şekilde akması lazım. Şu an tam kıvamı oldu. Derz çekme o kadar zor bir şey değil arkadaşlar. Bunu öncelikle söyleyeyim. Şimdi göreceksiniz zaten. Derz çekmek bu kadar basit miydi diyenler olacak. Az duyu olsa eline böyle bir ıskarpela, bir boya malzemesi alan insan zaten kolaylıkla bunu yapar arkadaşlar. Şimdi ben bunun kenarlarını dolduruyorum. Ev sahibime de buradan selamlar.
Ev sahibim artık o kadar alıştı ki Osman yapabilir misin demiyor arkadaşlar bir şey. <laughs> Direkt Osman şu malzemen var mı? Bu malzemen var mı? Neyin eksik? Şu yapılacak diyor. Ben de malzemeleri söylüyorum. Malzemeleri alıp geliyor. Yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu kullanıcının hatası olan bir şey değil. O yüzden bunu ev sahibi karşılar arkadaşlar. Ben de ev sahibi karşıladım. Aldı geldi malzemeleri sağ olsun. Bana da atölyeme hediye birkaç malzeme getirmiş. Allah razı olsun diyorum. <clears throat> Evet dostlar. Şu şekil çapraz kullanıyoruz. Bakın. Şu şekil. Yani tam paralel olarak bu şekil değil. Bu şekil yaparsak aradaki derzi alır. Şöyle aradaki derzi alır. Bu olmaz. O yüzden şöyle dolgusunu yapıyoruz. Tekrar dolgu yaptıktan sonra tamamen çapraz gidecek arkadaşlar. Bakın. Şöyle alayım kamerayı. Elimde size göstererek daha faydalı olacağına inanıyorum. Şimdi değerli dostlar, şunu şöyle biraz odaklarsa, mesela şunu şu şekil çektiğimde gördüğünüz gibi derzi alıyor. Yani arada derz bırakmıyor arkadaşlar bu şekil yaparsanız. <clears throat> O yüzden derzimizi şu şekil yapıp çapraz olarak çekiyoruz arkadaşlar. Derz çekme bu kadar basit. Mesela şuraları da gezdiğimizde gördüğünüz gibi şöyle çapraz bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Çapraz çekerseniz derz çok güzel olur. Örneğin şurası gördüğünüz gibi sararmış, kahverengiye dönmüş. Bir böyle, bir de bu taraftan çapraz yapmanız lazım arkadaşlar. İlk önce çektiniz böyle, sonra şu taraftan çapraz yaptığınızda derzimiz bembeyaz bir şekilde. Sonuç bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet, şöyle biraz kalkalım. <clears throat> Ve şu diğer yerleri şöyle çapraz bir şekilde. Olay bu arkadaşlar. Şurayı da göstereyim şöyle son kez. Evet. Dostlar, gördüğünüz gibi derz çekim işlemi başarıyla kaleboduru yerine yerleştirildi. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Ben biraz daha devam edeyim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuz faydalı olduysa eğer beğenip abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle <clears throat> videolar aradığımızda bulabilmemiz için, insanlara yardımcı olabilmek için bir şeyler yapıyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.